Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda artan azalan fonksiyonlardan ve yerel ekstremum noktalarından bahsedeceğiz. Bunun için ilk olarak artanlık azalanlık neydi onu bir hatırlayalım. x bir küçüktür x iki değerleri için f x bir küçüktür f x iki kalıyorsa o zaman f fonksiyonuna bu tanımlandığı aralıkta artandır denir. x bir küçüktür x iki iken f x bir değeri f x ikiden daha büyükse o zaman bu tanımlandığı aralıkta fonksiyonun azalan olduğunu söylüyorum. Yani aslında x'te verdiğiniz değerler artarken fonksiyonun değeri de artıyorsa o zaman bu artan bir fonksiyon. X'te verdiğiniz değerler artarken fonksiyonun karşılık geldiği değerler azalıyorsa o zaman buna azalan fonksiyon diyoruz. Peki bunun türevle bağlantısı ne? Kural olarak yazdığımız zaman da A B aralığında tanımlı bir fonksiyonun eğer birinci türevinin sıfırdan büyük olduğunu söylüyorsam o zaman f fonksiyonu için A B üzerinde artandır diyebilirim. Ve fonksiyonun türevinin sıfırdan küçük kaldığını söylüyorsam o zaman f fonksiyonunun A B üzerinde azalan olduğunu söylüyorum. Dikkat ederseniz burada fonksiyonun birinci türevinin artılığından ve eksiliğinden yola çıkarak fonksiyonun kendisinin artan ve azalan olma durumu üzerinde yorum yapıyorum. Yani işaretini incelemeniz gereken şey fonksiyonun birinci türevi iken sizin yorum yapacağınız şey fonksiyonun kendisidir. Şimdi gelelim bunun nedenini açıklamaya. İlk olarak şurada görmüş olduğunuz ifade artan, burada görmüş olduğunuz ifade azalandır. Çünkü aldığınız her bir x değerinde daha büyük değer aldığınızda bunun karşılığında daha büyük bir fonksiyon değeri karşılık gelecektir. Mesela şuna x bir deyin, buna x iki deyin. Şuradaki f x bir değeri f x ikiden küçük kalacaktır. Azalan fonksiyonda da gene burada bir x bir, ondan daha büyük olan bir x iki değeri aldığınız zaman f x birin karşılığı şu şekilde gelirken x ikinin karşılığında fonksiyonun sonucu ise f x iki olacak ve görmüş olduğunuz gibi x birden daha büyük bir sonuca karşılık gelmiş olacak. Bu yüzden fonksiyonun azalan olduğunu söyleyeceğim. Şimdi bunların fonksiyonun türeviyle nasıl bir ilgisi var bunu açıklayalım. Teğet denklemlerini anlatırken fonksiyonun türevindeki x sıfır değerinin o noktadan çizilen teğet doğrusunun eğimine karşılık geldiğini söylemiştik. Diğer yandan bize verilen doğrularda y ekseninin sağ tarafına yatık olanlarda doğrunun eğiminin pozitif olduğunu, sol tarafına yatık olanlarda ise doğrunun eğiminin negatif olduğunu hatırlıyorsunuzdur belki. Şimdi buradaki ifadeye baktığınız zaman artan bir fonksiyonun herhangi bir noktasından bir doğru çizin. Mesela ben buradaki noktadan bir doğru çizdiğim zaman Görmüş olduğunuz gibi bu eğim sağa yatık olacağı için pozitiftir. Ve buradan aldığınız herhangi bir x değeri için de fonksiyonun türevinin eğime karşılık geldiğini söylersem o zaman bunun pozitif olması gerektiğini söyleyebilirim. Benzer şekilde azalan bir fonksiyonda bir nokta üzerinden bir doğru çizdiğinizi düşünün. Görmüş olduğunuz gibi bu da mecburen sola yatık oluyor. Bu da bunun eğiminin negatif olduğu anlamına gelir. O zaman A B aralığında aldığınız herhangi bir x değerinin de fonksiyonun türevinde yerine yazıldığı zaman eğime karşılık geldiğini söylüyorsam bu eğimin negatif gelmesi gerektiğini söylemiş olurum. Yani toparlarsak fonksiyonun birinci türevi eğim demektir. Siz artan bir fonksiyonda çizdiğiniz doğru sağa yatık olacağı için mutlaka eğim pozitif gelecek. O zaman fonksiyonun birinci türevi pozitiftir. Yine fonksiyonun birinci türevi eğim demektir. Azalan bir fonksiyonda bir noktadan çizdiğiniz teğet doğrusu sola yatık gelecek. Yani eğimi negatiftir. O zaman buradan gelen türev ifadesi de negatif gelmek zorunda olacak. Soru çözmeye geçmeden önce hemen ekstremum noktalarından da bahsedelim. İkinci tanımda da f reel değerli bir fonksiyon olsun. Fonksiyonun artanlıktan azalanlığa veya azalanlıktan artanlığa geçtiği noktaları biz yerel ekstremum noktaları diyoruz. Bunlardan büyük olan yerel maksimum, küçük olan ise yerel minimum noktası olarak adlandırılıyor. Bu kavramı da tanım üzerinde boğulmaktansa gelin şöyle şekil üzerinde canlandıralım. Mesela burada bir fx fonksiyonundan bahsediyorsam görüntü olarak baktığınız zaman eksi sonsuzdan şuradaki eksi bir değerine kadar fonksiyonun ben artan olduğunu söyleyebilirim. Ve buradan itibaren azalanlığa geçiyor ve bu azalma durumu da x eşittir ikide bitiyor. Ve x eşittir ikiden sonra tekrar bu fonksiyon artan olarak devam edip sonsuza kadar gidiyor. Bakın demek ki artanlıktan azalanlığa geçtiği şu noktanın ben yerel maksimum noktası olduğunu söyleyebilirim. Ve azalanlıktan artanlığa geçtiği noktanın da, yani şuranın da bir yerel minimum olduğunu söyleyebilirim. Peki ben bunu sürekli inceleyebileceğim mi? Kesinlikle hayır. Bu yerel maksimum ve yerel minimum noktalarını nasıl bulabilirim? Hemen buradan bir teğet çiziyorum. Maksimum ve minimum noktaları olduğu için aslında bunun x eksenine paralel doğrulardan oluştuğunu görebiliyorum. Yani bunların eğimleri aynı zamanda sıfırdır. Fonksiyonun birinci türevindeki x sıfır noktası da bana eğimi veriyorsa ve bu da sıfıra eşitse o zaman ben türevde eksi bir değerinin sıfıra karşılık geldiğini söyleyebilirim. Benzer şekilde burada türevdeki iki değerinin de aynı zamanda sıfıra karşılık geldiğini söyleyebilirim. Yani ben fonksiyonun birinci türevini eğer sıfıra eşitlersem buradan gelen kökler fonksiyonun yerel maksimum veya yerel minimum noktaları olacak. Zaten artan azalanlık inceleyebilmeniz için de f'in birinci türevinin pozitif ve negatif olduğu yerlere bakmanız lazım. Bunu yapabilmek için de fonksiyonun türevini sıfıra eşitlemem lazım ki nerede artı nerede eksi olduğunu belirleyebileyim. Böylece aslında bir taşla iki kuş vurmuş oluyoruz.
Fonksiyonun türevini sıfıra eşitleyerek yerel ekstremum noktalarını bulmuş olurum. Daha sonra artı eksi bölgelerini işaretleyerek de fonksiyonun nerede arttığını ve nerede azaldığını söyleyebilirim. Burada dikkat etmenizi istediğim mevzu, yerel maksimum noktası fonksiyonun mutlak maksimumu değildir. Yani fonksiyon en yüksek değeri demek değildir. Aynı şekilde yerel minimum noktası da fonksiyonun en düşük değeri değildir. Yani adı üstünde yerelden sadece bulunduğu bölgedeki en büyük veya en küçük değer demek. Mesela siz burada eksi bire karşılık şurada y değerinin üç geldiğini söylüyorsunuz. Daha sağdaki değerlerde karşılık gelen y değerlerinin üçten daha büyük olduğunu, mesela şurada yediye karşılık geldiğini söyleyebilirsiniz. Bu fonksiyonun en büyük değeri demekle yerel maksimum değeri demek arasında bir fark olduğu anlamına geliyor. O yüzden yerel maksimumla fonksiyonun mutlak maksimum noktasını karıştırmayın. Benzer şekilde yerel minimum noktası da örneğin şurada eksi ikiye karşılık gelsin. Şurada sol taraftaki bir değerde görmüş olduğunuz gibi y değeri daha küçük olacaktır. Yani fonksiyonun daha küçük değeri var ama x eşittir iki için fonksiyon yerel minimuma sahip demek. Yani yerel demek sadece bulunduğu çerçevede bu fonksiyon en düşük değeri alıyor veya bunun bulunduğu çerçevede bu fonksiyon en büyük değeri alıyor demektir. Ama parabolik bir fonksiyon incelediğinizi düşünün. Şurası eksi beş, şurası bir olsun. Paraboller simetrik bir yapıya sahip olduğu için bunun tam ortası olan eksi ikide de tepe noktasına sahibiz. Aynı zamanda buradan bir teğet çizdiğiniz zaman eğimin sıfır gelmesi gerektiği ve buradan birinci türevin sıfıra eşit olduğunu söyleyebilirsiniz. Ve burada sıfıra eşitlediğiniz zaman x dediğiniz nokta zaten eksi iki gelecektir. Yani x eşittir eksi iki için aslında bir ne olduğunu söylüyorsunuz bakın. Yerel minimum olduğunu söylüyorsunuz. Ax kare artı bx artı c şeklinde verilen ifadelerde eğer a pozitifse kollar zaten yukarı doğru. Buradaki fonksiyonun da kolları yukarı doğru olduğuna göre bu formata uygun. Şimdi sizin o zaman burada aldığınız yerel minimum değeri aynı zamanda fonksiyonun alabileceği gerçekten en küçük değerdir. Bundan daha küçük bir değerde fonksiyon karşılığını bulabilir misiniz? Bulamazsınız. Yani bu ne anlama geliyor? Yerel minimum değeri aynı zamanda mutlak minimuma karşılık gelebilir. Problem değil. Ama her yerel minimum veya yerel maksimum fonksiyonun mutlak minimum veya mutlak maksimumu değildir. Size ax kare artı bx artı c şeklinde verilen bütün parabolik fonksiyonlarda bulduğunuz yerel maksimum veya yerel minimum değerinin aynı zamanda mutlak maksimum veya mutlak minimuma karşılık geldiğini rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Ama burada hiçbir problem yok. Şimdi bu bilgiler doğrultusunda bunların soruları nasıl çözülüyor bunu inceleyelim.
İlk örneğimizde fx eşittir x küp ve fx eşittir x kare fonksiyonlarının grafiklerini hem çizerek hem de türev yardımıyla inceleyiniz diye söylüyor. Y eşittir x küp ifadesinin grafiğini ben çizmek istersem bu her zaman x y ikili noktalarından oluşuyordu. Bunu biliyorum. Bu yüzden x'in yerine sıfır yazarsam y sıfırdır. Yani sıfıra sıfır noktasından geçecek. X'in yerine bir yazarsam y birdir. Yani bire bir noktasından geçecek. Hemen şöyle işaretliyorum. Daha sonra x'in yerine iki yazarsam y sekize karşılık gelir. Yani şöyle iki ise çok yukarılarda bir sekiz değeri olması lazım. O zaman onu da işaretleyeyim. Sonra bir de eksi tarafa bakayım. Eksi birde gene eksi bire karşılık gelecek. O zaman işaretlemem gereken noktalar şöyle eksi bire eksi bir. Bu ikisini birleştirdim şu nokta. Yine eksi iki noktasına bakarsam eksi sekize karşılık gelir. Şöyle eksi ikiye baktığınız zaman bayağı aşağıda bir yer değere karşılık gelecek demektir. Eksi sekiz. Şöyle yazdım. Bunları birleştirdiğim zaman şöyle yukarı doğru direktmen artarak devam eden ve aşağı doğru gene devam eden bir ifadeden bahsediyorum. Böylece y eşittir x küpün grafiğini oluşturmuş oldum. Burada fonksiyonun grafiğine baktığınızda türeve girmeden fonksiyonun sürekli artan bir yapıya sahip olduğunu söyleyebilirsiniz. Ama ben bunu türev üzerinden söylemek istersem f üssü x dediğimiz ifade üç x karedir. Bunu sıfıra eşitleyerek ekstremum noktalarını ve işaret incelemesini yapabiliyordum. Buradan x kare eşittir sıfır ve x eşittir sıfırdan çift katlı kök gelecektir. Ve burada çift katlı kök sıfırı işaretlediğinizde f'in türevinin işaretine bakıyorum. üç x kare ifadesi için sıfırdan büyük değer olan bir de pozitiftir. Çift katlı kökte işaret değişmeyeceği için burada da pozitiftir. Şimdi ben bu birinci türevi üzerinden kime yorum yapacağım? F'e. Fonksiyonun birinci türevinin pozitif olduğu yerde fonksiyon artan, pozitif olduğu yerde gene artan, o zaman f dediğiniz ifade sürekli artan bir yapıya sahipmiş. Y eşittir x kare ifadesine baktığınız zaman da bunun grafiği artık çok aşina olduğumuz bir grafik. O yüzden direktmen şöyle çiziyorum. Y eşittir x kare ifadesinin grafiğidir bu. Ama buradaki gibi x ve y noktalarını birleştirerek gene isterseniz çizebilirsiniz. Fonksiyona baktığınız zaman x eşittir sıfır değerine kadar fonksiyon yukarıdan aşağı doğru şöyle azalan bir fonksiyon olarak geliyor. X eşittir sıfırdan itibaren daha büyük olan değerlerde sürekli arttığı için sıfırdan itibaren artan olduğunu söyleyebiliyorsunuz. Türev üzerinden inceleme yapmak istersem y'nin türevine veya f üssü x ifadesine bakacağım demek. X karenin türevinden burada iki x gelecek. Bu ifadeyi sıfıra eşitlediğimiz zaman x eşittir sıfır kökü gelir. X eşittir sıfır apsisi noktada yerel ekstremum noktası demektir. Bu noktayı yazmak istediğiniz zaman x eşittir sıfır için fonksiyonda götürüp yerine yazarsanız sıfırın karesinden sıfır gelecek. sıfıra sıfır noktası bir yerel ekstremuma sahip.
Maksimum mu minimum mu bunu da gene türev üzerinden söyleyebilirim. Şimdi f'in türevine baktığınız zaman sıfırı kök olarak bulduysanız sıfırın solundaki değerlerde türeve karşılık gelen iki x ifadesini yerine yazdığınız zaman negatif, sonra tek katlı kökte işaret değişeceği için burada pozitif gelecek. Ben birinci türev üzerinden fonksiyonun kendisine yorum yaparsam negatif olduğu yerde fonksiyon azalandır, pozitif olduğu yerde ise fonksiyon artandır diyebilirim. Bakın azalıp arttıysa o zaman şu x eşittir sıfıra karşılık gelen noktada bir yerel minimuma sahip olduğunu söyleyebilirim. Hakikaten grafikle eşleştirdiğinizde eksi sonsuzdan sıfıra kadar azalan, sıfırdan itibaren artan bir yapıya sahip ve x eşittir sıfıra karşılık gelen sıfıra sıfır noktasında bir yerel minimuma sahip. Siz zaten bu sıfıra sıfır noktasından bir teğet çizdiğiniz zaman eğimi sıfırdır. Aynı zamanda türevin kökünden gene sıfır ifadesi gelmiş oluyor. Buradaki fonksiyon parabolik bir yapıya sahip olduğu için sıfıra sıfır noktası demek ki aynı zamanda bir mutlak minimum noktasıdır. Yani ben bu fonksiyonun y'ye karşılık gelen sıfır değerinde fonksiyonun minimum değeri olduğunu söyleyebilirim. Eğer artan ve azalanlıkla alakalı kafanız karışıyorsa ve bir yöntem istiyorsanız buradaki yöntemi kullanabilirsiniz. Ne yapıyorsunuz? Fonksiyonun türevini alıyorsunuz. Sonra türev sıfıra eşitlenerek denklemin köklerini buluyorsunuz. Sonra tabloyu çizerek işareti belirleyip hangi aralıkta artan ya da azalan olduğunu yazıyorsunuz. Yerel ekstremum noktalarına bakmak istediğiniz zaman da fonksiyonun türevini alarak bulduğunuz kök değerlerini fonksiyonda x yerine yazılır ve buna karşılık gelen y değerini bulursunuz. Çünkü size verilen noktalar x y ikilileridir. X fonksiyonu yerine koyduğunuz değer y ise sizin sonucunuzdur. Fonksiyonun sonucu y olacağı için bulduğunuz x değerini getirip fonksiyonda yerine yazıp ona karşılık gelen y değerini buluyorsunuz. Fonksiyonun artandan azalana geçtiği nokta yerel maksimum, azalandan artana geçtiği noktaya da yerel minimum noktası diyorsunuz. Zaten bunu tablo üzerinde yaptığınız zaman çok rahat bir şekilde görülebiliyor. O yüzden bununla alakalı bence hiç zorlamanıza gerek yok. Örnek ikide verilen fonksiyonun yerel ekstremum noktalarını belirleyerek artan azalan olduğu aralıkları bulunuz diyor. Bakın x küp ve x kare ifadelerinde fonksiyonların grafiklerini çizmek kolay olduğu için grafikleri üzerinden yorum yaptım. Ama oturup ben burada üçüncü dereceden bir ifadenin grafiğini de çizmeyeceğim. Ne yapacağım? Hemen bu ifadenin türevini alacağım. X küp ifadesinin türevinden üç x kare, eksi x karenin türevinden iki x gelir. O zaman burada altı x oldu. Artı yedinin türevini yazmama gerek yok. Çünkü zaten sabitin türevi sıfırdır. Bunu sıfıra eşitlediğimde üç x ortak parantezinde x eksi iki yazabilirim. Bu da eşittir sıfırdan. Ya x sıfırdır ya da x eksi iki sıfırdır. Yani köklerden bir tanesi sıfır, bir tanesi de iki gelecek. Bunlar aynı zamanda yerel ekstremum noktaları ama bunu söylemekte acele etmiyorum. Fonksiyonun türevinin incelemesini yaptığınız zaman köklerden birini sıfır, birini de iki buldunuz. Bunun arasında karşılık gelen bir bir değerini ele alalım. X'in yerine getirip bir yazdığınız zaman Fonksiyonun türevinin negatif geldiğini görüyorsunuz. Köklerde de işaret değişeceği için burada artı ve artı olacak. Ben bunlar üzerinden fonksiyonun kendisine yorum yapacağım. Artı olduğu yerde fonksiyonun arttığını, eksi olduğu yerde azaldığını ve artı olduğu yerde arttığını söyleyebilirim. O zaman şurada bakın bir yerel maksimum değerine sahiptir. Aynı zamanda burada da bir yerel minimum değerine sahiptir diyebiliyorum. Bunun üzerinden x'in yerine sıfır yazdığınız zaman y'ye karşılık gelen değer yedi olur. Ve sıfıra yedi noktası fonksiyonun yerel maksimum noktasıdır. Benzer şekilde x'in yerine iki yazarsanız y değerinin üç çıkacağını görürsünüz. ikiye üç noktası da bu fonksiyonun yerel minimum noktasıdır. Aralıkları da düzgün bir şekilde yazacak olursak fonksiyon eksi sonsuz sıfır aralığında, bileşke ikiye artı sonsuz aralığında artan bir yapıya sahipken sıfır iki aralığında azalan bir yapıya sahiptir diyebilirsiniz. Örnek üçte de gene verilen fonksiyonun yerel ekstremum noktalarını belirleyerek artan azalan olduğu aralıkları bulunuz diye soruyor. Hemen fonksiyonun türevini alıyorum artık uzatmadan. X'in türevi birdir. O yüzden on iki kaldı. Eksi üç x kare. Bu ifadeyi sıfıra eşitlediğinizde üç parantezinde dört eksi x kare eşittir sıfır gelecektir. dört de ikinin karesi olduğundan dolayı ben bunu iki eksi x ve iki artı x olarak yazabilirim. Bunu sıfıra eşitlediğimiz zaman şuradan kök olarak x eşittir iki. Buradan kök alarak da eksi iki gelecektir. Daha sonra fonksiyonun türevinin işaretini inceleyeceğim. Köklerimden bir tanesi eksi iki, bir tanesi de iki. Arasında aldığınız sıfır değerini getirip yerine yazarsanız pozitif çıkacaktır. O yüzden sağında ve solunda negatiftir diyebilirsiniz. Bunun üzerinden fonksiyonun kendisine yorum yaparsam azaldığını, arttığını ve azaldığını söylerim. O zaman eksi ikiye karşılık gelen noktada bir yerel minimuma sahipken ikiye karşılık gelen noktada da bir yerel maksimuma sahiptir. X'teki eksi iki değerine baktığınız zaman burada götürüp x yerine eksi iki yazarsanız şuralara da eksi iki yazdığınız zaman on iki çarpı eksi ikiden eksi yirmi dört eksi eksi sekiz gelecektir. Buradan eksi on altı bulursunuz. Eksi ikiye eksi on altı karşılık gelecek. Bu f fonksiyonunun yerel minimum noktasıdır. Zaten siz bunlar üzerinden f'e yorum yaptığınız için bulduğunuz değerleri götürüp f fonksiyonunda yerine yazıyorsunuz. Buna da dikkat etmeniz gerekli. X eşittir iki için x'in yerine eğer iki yazarsam bu sefer yirmi dört eksi sekizden on altı gelecek. O zaman ikiye on altı noktasının da f fonksiyonunun bir yerel maksimum noktası olduğunu söyleyebilirsiniz. Aralık üzerinden konuşmak istediğiniz zaman da eksi sonsuz eksi iki bileşke ikiye artı sonsuz dediğiniz bölgede f fonksiyonu azalan bir yapıya sahipken eksi iki ile iki aralığında f fonksiyonu artan bir yapıya sahiptir diyebilirsiniz.
Örnek dörtte fx fonksiyonunun kaç reel kökü vardır diye soruyor. Bu farklı tarzda bir soru. Ben diğerlerinde yaptığım işlemi şimdi buna yapmak istiyorum. F'in türevini alırsam on çarpı x üzeri dokuz eksi on gelecektir. Bunu sıfıra eşitlersem yerel ekstremum noktalarını bulabiliyordum. on ortak parantezinde x üzeri dokuz eksi bir eşittir sıfır yazarsanız buradan sadece x eşittir bir kökü gelecek. O da x'in dokuzuncu kuvveti olduğu için tek katlı köktür. Çift katlı kök falan olduğunu söyleyemezsiniz. Yani bu fonksiyonun yerel ekstremum noktası olarak yazabileceğiniz tek bir nokta var. O da x eşittir bir noktası. Şimdi bununla alakalı bir de yorumdan bahsetmem gerekiyor. Hatırlarsanız şöyle bir tane grafikten bahsettik. Fonksiyonun yerel ekstremum noktalarının ise şuradan geçen eğimlerinin sıfır olduğu, yani birinci türevinin sıfıra eşit olduğu yerler olduğunu söylemiştim. Buradan yola çıkarak şunu söyleyebilirsiniz. Bir yerel ekstremum noktası aynı zamanda fonksiyonun kıvrıldığı yerdir. Yani şöyle artanlıktan azalanlığa veya azalanlıktan artanlığa geçtiği yerdir. Ve ancak böyle kıvrılışlarda ne yapabilir? Şöyle x eksenini kesecek değerlere sahip olabilir. Ve x eksenini kestiği yerler bana verilen fx fonksiyonunun kökleriydi. Bakın bu gerçekten konuyu anlamış olmanın size kazandıracağı bir şeydir. Bunun haricinde ezberleyerek bunu hiçbir şekilde yorumsal olarak kazanamazsınız. Şimdi sadece x eşittir bir noktasında bir yerel ekstremuma sahipse o zaman ben şöyle aşağı yukarı çizdiğim zaman x'in bir değeri için x'in yerine götürüp fonksiyonda bir yazarsam sekiz eksi ondan eksi ikiye karşılık gelecek. O zaman ben bir de şurada eksi iki değerini işaretlediğimde şurada bir yerel minimum veya yerel maksimum değerine sahip olduğunu söyleyebilirim. Bunu da netleştirmek için fonksiyonda işaret incelemesi yaparsam tek kök buldum, o da birdi. Birden önceki herhangi bir sıfır değeri için fonksiyonun türevinde getirip yerine yazdığınız zaman burası negatiftir. Bir tek katlı kök olacağı için o zaman burası da pozitiftir. Bunlardan f fonksiyonunu yorum yaptığınız zaman fonksiyonun türevinin negatif olduğu yerde fonksiyon azalan, pozitif olduğu yerde artandır. O zaman x eşittir bir için fonksiyon bir yerel minimuma sahiptir. Yerel minimuma sahip olması da şu şekilde olduğuna göre o zaman mutlaka ve mutlaka fonksiyon şöyle yukarı doğru gidecektir. Yani x eksenini iki tane noktada kesecektir. X eksenini iki tane noktada kesebildiğine göre ben bu ifadeleri x, y şeklinde yazdığımda x'te aldığı değerlerin ne olduğu önemli olmaksızın y değerinin sıfır olduğunu biliyorum. O zaman ben burada bana verilen y eşittir fx fonksiyonunu sıfır yapan iki tane x değeri var diyorsam bu fonksiyonun iki tane reel kökü olduğunu söyleyebilirim. Karmaşık sayılara girersek iş değişebilir ama kaç reel kökü vardır dediğinde sadece iki tane olduğunu türev yardımıyla rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Eğer işaret incelemesinde artanlıktan azalanlığa, yani bir yerel maksimum noktası olduğunu söyleseydi bakın kollar aşağı doğru giden bir ifade olacaktı. Bu durumda x eksenini hiç kesemeyecek ve hiç reel kökü olmayacaktı.
Burada fonksiyonunun türevinin işaretinden fonksiyonun artan azalanlığa veya azalanlıktan artanlığa geçtiği yeri incelemek de çok önemli. Buna mutlaka dikkat edin. Yine klasik bir örneğe döndük. Verilen fonksiyonun ekstremum noktalarını artan azalan olduğu aralıkları bulunuz diye soruyor. Hemen bu fonksiyonun türevini hesaplıyorum. Bu da üç x kare artı on iki x'tir. Bu ifadeyi sıfıra eşitlediğimde üç x ortak parantezinde x artı dört yazarım. Bu da eşittir sıfır ise fonksiyonun köklerinden bir tanesi sıfır, bir tanesi de eksi dörttür. Sonra fonksiyonun türev işaretini incelediğinizde köklerden biri eksi dört, bir tanesi de sıfır dediniz. Sağ taraftaki verilen bir değerini getirip burada yerine yazarsanız fonksiyonun türevinin pozitif geldiğini görüyorsunuz. O zaman şurada pozitiflik var. Sonra kökler tek katlı olduğu için her kökte işaret değişecektir. O zaman burada eksi, burada artıdır diyebilirim. Fonksiyonun türevinin artı eksi olduğu yerleri bulduğuma göre o zaman fonksiyona yorum yapıyorum. Eksi dörde kadar artan, eksi dörtten sonra sıfıra kadar azalan, sıfırdan itibaren de artan bir yapıya sahip. Bu durumda burada bir yerel maksimuma, şu noktada ise bir yerel minimuma sahip olduğunu söyleyebilirim. O zaman net bir yorum yaptığımız zaman eksi dörde isterseniz değeri hesaplayın veya direktmen şurada f eksi dört yazın, fark etmez. Ben burada çok uğraşmadan direktmen f eksi dört yazacağım. Noktası f'in, yani fonksiyonun, dikkat edin bütün bunlar fonksiyonun üzerinde yorum yapmanızı sağlıyor. O yüzden bu yazdığınız yorumların hepsi f'in yorumudur. O zaman eksi dörde f eksi dört noktası da f'in bir yerel maksimum noktasıdır. Aynı şekilde sıfıra x'in yerine sıfır yazdığınız zaman sonuç sekiz gelecek. Bunu hesaplamak kolaydır. Noktası da f'in bir yerel minimum noktasıdır diyebiliriz. Aynı zamanda eksi sonsuzdan eksi dörde bileşke sıfırdan artı sonsuza f fonksiyonu artanken eksi dört ve sıfır aralığında f azalandır diyebilirsiniz. Örnek altıda da verilen fonksiyon R üzerinde artan olduğuna göre n'nin alabileceği değer aralığını bulunuz diye soruyor. Şimdi öncelikle ben fonksiyonun türevine bakayım. Türevi on iki x'ten direktmen şurada on iki gelecek. X küpten şurada üç x kare. X karenin türevi iki x olacağı için eksi dört nx artı beşin türevinden sıfır gelir, yazmaya gerek yok. Fonksiyonun türevini bu şekilde buldum. Ekstremum noktalarını ve artan azalan olduğu aralıklar için ben bunu sıfıra eşitleyerek köklerini bulmam gerekiyordu. Bu fonksiyonun R üzerinde artan olduğunu söylüyorsa o zaman fonksiyonun türevinin de eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar artı, yani pozitif bir değer aldığını söylemem gerekiyor ki f burada sürekli artsın. Bu iki şekilde mümkündür. Ya hiç kök yoktur Yani işareti etkileyecek herhangi bir değer yoktur. Bu da fonksiyonun türevine karşılık gelen ikinci derece denklemde verilen diskriminantın sıfırdan küçük olduğu anlamına gelir. Ama burada bir çift katlı kök de gelebilir. Çift katlı kök geldiği zaman artıysa artı devam edecek. O yüzden işaret bozulmadığı için gene sürekli artmaya devam edecek demektir. O zaman gene burada fonksiyonun türevine karşılık gelen ikinci derece denklemin diskriminantının sıfır olduğu anlamına gelir. Bu ikisinden ortak bir şekilde delta'nın küçük eşittir sıfır olduğunu söyleyebilirsiniz. Burada delta dediğiniz ifade x'in katsayısının karesi, yani eksi dört n'in karesinden on altı n kare, eksi dört çarpı x karenin katsayısı olan üç çarpı sabit olan on ikidir. Ben bu ifadenin sıfırdan küçük eşit kalmasını istiyorum. Şuradaki on ikiyi de dört çarpı üç olarak yazdığınız zaman dört çarpı dörtten on altı olduğunu söylersiniz. on altı n kare eksi on altı çarpı dokuz yazarsanız on altı ortak parantezinde n kare eksi dokuz küçük eşittir sıfır diyebiliriz. Her iki tarafı on altıya böldüğünüzde burayı etkilemeyecektir. O yüzden n kare eksi dokuz küçük eşittir sıfır olacak. N kare eksi dokuz dediğiniz ifadeyi de n eksi üç ve n artı üç yazdığınız zaman buradan gelen köklerin de n eşittir üç ve n eşittir eksi üç olduğunu söyleyebilirsiniz. Buradaki ifadeye artık yeni bir y deyin arkadaşlar. Y'nin pozitif ve negatif olduğu yerleri arıyorsunuz. Y değeri için işaret incelemesi yaptığınız zaman köklerinizden biri eksi üç, bir tanesi de artı üçtür. Aradaki sıfır değerini getirip n kare eksi dokuzda yerine yazdığınız zaman eksi dokuzdan cevap negatif gelecektir. Tek katlı köklerde işaret değişecek, artı artı. Benim istediğim şey burada bana verilen n kare eksi dokuz ifadesinin sıfırdan küçük olması, yani negatif olmasıdır. Dolayısıyla eksi üç ile üç arasını işaretliyorsunuz. Eşitlik de kabulüm olduğundan dolayı direktmen eksi üç üç aralığını kapalı olarak yazabilirim demektir. O zaman n'nin alabileceği değer aralığı eksi üç üç kapalı aralığıdır. Bana kaç farklı tam sayı alabilir diye sorarsa eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç diyerek yedi tane tam sayı alabileceğini de söyleyebilirim. Son örneğimizde de bir polinom sorusuyla karşınızdayız. Örnek yedide diyor ki baş katsayısı bir olan üçüncü dereceden bir px polinomunun köklerinden biri eksi dört, bir tanesi de üçmüş. üçüncü dereceden olduğu için üç tane kökü olması gerekiyor. Bunlardan iki tanesi bana verilmiş. Bu px'in x eşittir sıfır noktasında bir yerel ekstremumu olduğuna göre üçüncü kökü kaçtır diye soruyor. İlk olarak şöyle fonksiyonu oluşturmaya çalışayım. Eğer köklerinden bir tanesi eksi dört ise o zaman bunun çarpanlarından bir tanesi x artı dört demektir. Köklerinden biri üç ise de bir çarpanın x eksi üç olduğu anlamına gelir. Üçüncü kökü olan x üçe de ben a diyeyim. Bu durumda üçüncü çarpan da x eksi a olarak yazılabilir. Burada baş katsayısının bir olması kritik bir bilgi. Şurada görmüş olduğunuz üç tane x'i çarparsanız x küp gelecektir. Bunun katsayısının bir olması burada totalde bir olduğu anlamına gelir. Onu da yazmaya gerek yoktur. Şimdi px polinomunu biraz daha düzenlersek x artı dört ile x eksi üçü çarpalım. Buradan x'in karesi gelecek.
dört x eksi üç x'ten şurada artı x kalacak. dört ile eksi üçün çarpımından eksi on iki gelecek. Yanında bir de x eksi a çarpanı var. Bunu şimdilik karıştırmayın. Diğer yandan diyor ki px polinomunun x eşittir sıfır noktasında bir yerel ekstremumu olduğuna göre, yani ben bu ifadenin türevini alıp sıfıra eşitliyorsam köklerden bir tanesinin sıfır olduğu anlamına gelir. Hemen buradaki ifadenin türevini alalım. İki fonksiyon çarpım durumunda olduğu için birincinin türevi çarpı ikinci, yani iki x artı bir çarpı x eksi a'nın kendisi. Artı x kare artı x eksi on iki ifadesinin kendisi çarpı x eksi a'nın türevinden bir. Bu ifadeyi sıfıra eşitlerseniz köklerini bulabilirsiniz ve bu köklerden bir tanesi de sıfırmış. Buna göre x'in yerine sıfırı yazdığınız zaman o zaman burada sonucun sıfır çıkması gerekiyor demektir. Hemen x'in yerine sıfır yazalım. iki çarpı sıfır artı birden şurada sadece bir kaldı. X'in yerine sıfır yazdım. Burada sadece eksi a kaldı. Artı burada x'in yerine sıfır yazarsanız sadece eksi on iki kalacak. Bu ifadenin sıfıra eşit olduğunu söylüyorsam o zaman eksi a eksi on iki eşittir sıfırdır. Eksi a'yı karşı tarafa atarsam eksi on iki eşittir a olarak bulunur. O zaman benim üçüncü kök olarak belirlediğim a değeri eksi on iki olarak çıkmış oluyor. Bu durumda sorunun cevabı da eksi on iki olarak bulunmuş olur. Böylece artan azalan ve yerel ekstremum noktaları ile alakalı videomuzu tamamlıyoruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.